Hepinize yeni bir videodan selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Among Us'ta takım arkadaşlarımı satacağım. Tabii ki de impostor olup. Hemen oda kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Yeah. Bakın şimdi bak ne olacak bak. Mesaj yeri açık ya. Ha? Hı hı. Tamam. Dur lan, bunlar Türk geldi. Ben şimdi bunlara ihanet etmeyeyim. K F C Hitbox. Kel. İki kanal açmış. İki kanaldan da para var diyecektim. Herkes çıkmış. Neyse. Herkes Herkes cikiyor. Yürü lan. Herkes cikiyor. <laughs> Evet, bir kill aldım bitti. Ben bir kill aldım bitti lan. Ellerimizi ısıtalım. Not. G. Hitbox. Hmm, aferin. Reaktör ne seni? Bakalım kimler var. Yaptı kelle. Nasıl? Ya Allah'ım ya. Imposter. Hadi hadi, double kill, double kill. Öldüm lan sen. Oha, şerifin niye var? Oğlum çıkmayın lan. Çıkmayın. Çıkmayın. Ne? Ölen kişinin yanında what color, hangi hangi renk? Oğlum hadi lan. Bot bro vardı. O ciddi. O ciddi.
Geçin. Hadi öleceksiniz. Understand. Skip. Skip skip. Skip. Lan oğlum geçiyoruz geçiyoruz. Keller. Of. Skip. Vote. Geçin lan. Hı, videonun üç dakikası bu boş işlerle geçti lan. Siz nasıl bir kes? K F C Eat Box. Kel seni öldüreceğim yeğenim. Evet, şu siyah mı bekliyoruz? Sık. Ha, tamam. Verdi ya. <laughs> Herkes geçti. Oğlum bir çıkmayın lan keller. Abi. Oğlum bir takım arkadaşlarımı sat, sattırmıyorsunuz ya. Hadi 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 çabuk çabuk. Dur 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 gelin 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 nerede nerede? Nerede lan? Of. İyi. Yedim oğlum. Önce şu imposter attırak. Ne diyorsun lan sen? Pink gel gel. Gel gel. Double kill, double kill. Double kill. Öldür. Green. Green. Dark green. <laughs> Double kill aldıracağım. Koyu yesin. Köyü yesin ne lan? Koyu. Ye. Önümde öldürdü. Önümde. Dur. Dur. Adminde.
Hadi kime veriyoruz? Yeşile. Dark green. Is the white. Lan sen var ya. O değilse <laughs> Sen hayırdır yeğenim? Füf füf fürüf. Fürüf fürüf. Nereye gitti lan diğer imposter? Cin. Aha, elektriği kestiler. Tavşan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Lan oğlum. Lan double kill, double kill. Hadi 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 öldüreceğiz. Hadi hadi hadi. Ne? Atarak şunu. Atin su. Atin şunu. Atin şunu. Hadi verin oylarınızı. Ya kardeşim biz sizden bunu. Bak bak bana vermiş bir de kel. Sen kimsin lan? Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Bak, bak, bir de tuşa basacak. Hemen elektrik sabotajı verdik. Hmm, başka. Aha, yapmalarını bekleyin. Kimsin sen yeğenim? Vay. Vay. Ben yapmadım. Pink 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 pink. Ama o da Türk, o da benim suçum. Füfürü fürü. <laughs> Düt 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 düt. Dur hemen kostüm. Dur dur dur. Şuraya geç. Heh. Hemen kostümü değiştir. Renk yeşil. Bizi fark etmesinler. Şunu al. Ha. Tamam. Hop. Aşağı bu. Peti de şu köpek yap. Öf, ben çıkıyorum. Çık lan. Çık lan. Start. Tamam al. Al start al. Selam. Sana da selam. üç, iki, bir. Hadi dostum, hadi hadi hadi. Düdüt düt düt düdüt. Aha. Elimizi ısıtalım ki kill tuşuna elimiz alışsın. Gelin bakalım yine. Imposter. Oğlum bir bekleyin ya. Aha gel gel. Kim reportladı? Siyan. Siyan. I will me. In front, front of me. Benim önüm gözümün önünde öldürdü. Turkuaz. Gözümün önünde öldü. Ağzınızı yüzünüzü var ya. Yürü lan. Turkuaz lan. Dur hemen hemen. Beni gör hehe beni görmediler. Hehe. Beni görmediler. Oğlum herkese atacağım ha. Adam olun lan. Sen miydin? Yo. <laughs> Bak bak benim niye görevlerim var lan? Yapmayayım. Aslında görev yer, görev sadece öyle gösteriyor. Hemen elektrik ödelim. Hı. Sen kimsin? Aa, aa öldürdüler. Aa. Çık.
Ne oldu? Edward'a mı açık? Tamam, Edward açık. Kapıyı kapattı. Double kill mi alacağız? Hmm. Elektriğin kapısını kapattı. Ne yapayım ya? Allah yine beni gördüler. Artık sizde oynanmaz. Covid on dokuz ban. Nurcan ban. Heh, Zizo. Tamam, eski oyundan. Şimdi eski oyundan beni tanı. Selam, evet selam ya. Ben YouTuber'ım. Ben yo U B O B Başlat. Başlat, başlatma tuşu. Geliyor mu? He. <laughs> Ben de hackim ha mı? Yeşil mi? Ben sana şimdi çok güzel bir hack göstereceğim. Hemen, hemen kostüm. Hemen renk değiştir. Ben kızdım. Ben değildim. Hemen şimdi tatlı bir şapka. Skin'i de ta iPad. Pad de şu. Lan bari gözümün önünde öldüm. <laughs> Hayırdır yeğenim? Ben tatlı bir kızım. <laughs> Hayır yeğenim, ne yapıyorsun? Ben hekim ha, gördük lan hekimi. <laughs> Bir saniye. Aha, hayır öldür, hayır. Hayır ya, hayır. Hayır. Gel hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Oho. Bile. Ay. Neydi lan? Hayrının adı ne? Ay. Ha bak. Bile. Gördüm lan. In front of me.
Black. Black. Lion. Verin lan oyunu. Hayriye verin. Hayriye verin. Oğlum niye kırmızıya verdiniz lan keller? Lan. Oğlum bekleyin lan. Atacağım. Bekle. Senin intikamını kalacağım, alacağım. Kalmayacak. Black. Black. Ha, bekle. İspatlayacağım lan. Gözümün önünde oldurdu. Oldurdu. Bak bak elektriği kesin sabotaj. Aa gel. Birisi buraya gelsin. V F gel. Ha, öldürdüğü anda reportlayacağım bak. Hadi double kill, double kill. Double kill lan gel. Neredesin? Evet. Hemen ninja taktiği. Tahta. Tamam, bundan sonra pro oynayacağız. Takım arkadaşlarımı satmak falan yok. Hadi Black yırttın lan. Ha? Hadi yırttın yana. <laughs> Hemen hemen kıyafet değiş. Lan rengi değiştir lan. Lan yeşil. Vay A K diye. <laughs> Sattığımı anladı. Ama ben imposterım yeğenim. Devam ki. Evet. Einstein'lık modu başladı. Birisi beni. Yuh. TikTok ne yapayım TikTok? Elektriği sabotaj. Sabotaj. TikTok. TikTok.
Ya yürü git ya. Kırmızı kesin. Bakayım. Yok lan kırmızı değil. Kırmızı eminim diyor şimdi. Böyle bir kesek biz sürekli kırmızı istiyor. Gel lan buraya gel. Seni döveceğim. Hop elektrik. Kime güvendiğine iyi bak. Nereye gitti lan bu? Aha burada. Sharpen my phone. Şimdi herkesi tekrar atacağız. At şunu. TikTok at. Tamam bu kadar iyi. Hemen kostüm değiştir. Doktor. Hadi doktorculuk oynayalım. Dur rengimizi de değiştirelim. Turuncu olak. Ya, pet. Ya bu peti ben niye aldım? Robot yar- yardımcısı olur her doktorun. Selam. Hekim oğlum ben. Ya senin hekine var ya. Geberteceğim lan. Yapacağım devrim. Neredesin lan sağ? Hekmiş herif. Oğlum sen kimsin lan? Ee? Sen lan? Dur kardeş. Bir dakika bir dakika. Kimse bir şey yazmadan direkt. Direkt tak tak. dokuz yüz I Q Einstein modu başlasın. Oğlum bir durun lan. Kılık değiştirmeyeceğim. Böyle dolaşacağım. Ya senin ben var ya hekine de. Sana... Abi yürü git. Hekim ben. Seni var ya puh. Ben de hekim oğlum. Hayırdır? Hiçbir anlamlarını hiç bilmediğim kelimelerle dolu bir hackman'ım var benim. Hayırdır sen? Oğlum çıkmayın lan keller. Hı hı hı. Aha yedi oldu. K F C Eat Box. Yalancı sen değilsin. Seni kostüm gibi. İlk başta seni keseceğim lan. Hemen başlamaz diye düşünüyordu. Aha. Şimdi K F C. Yedim oğlum seni bekle. Çilek. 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 Bak sen. Yeğenim boş yapma işte. Oo bak bak kameradan izliyor birileri.
Aa, elektriği kestim. Basamadı tuşa. Bizi gördü. Bizi gördü. Oh my god. Aa! Katliam. Oğlum bir durun lan. Çıkıp tekrar mı girsin? Dur şu Zeynep'e bir banlayak. Bannet. Esselamu aleyküm. <laughs> Lan K F C sen yine mi geldin yeğenim? Şu game bu. Hı hı. Oha ne çabuk lan. Evet. Selam. Ne en? Ne en? Ne o, o ne demek lan? Ya. Gözü. Yuh. Feyza. Elektriği kestim. Oğlum bir durun la. Of. Cikmayın, cikmayın. Cikmayın. Videodayım. Videodayım. Oğlum sen kimsin lan benim videomda küfrediyorsun? Hı? Sen kimsin? Kele bak ya. Hadi. Şaka. Azarat. Citrus. Citrus lan. Dikkatli Y T. Hayırdır lan? Hayırdır yani. Kaç abonem var? otuz abone için teşekkür ediyorum. Abone olmaya devam edin. Videolar sonuna kadar izleyin ve like atın. İstediklerim bu kadar. Çok bir şey izle istemiyorum. Ya sıkıldım ya. Sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Hop. Ve bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.